Gazeteci Kemal Vanlı'nın Tokat İl Özel İdaresi'ne ait arazilerin ihaleyle satılmasına yönelik kaleme aldığı yazılar devam ediyor. Vanlı bugün de, "Çıkın artık şu bir şeyleri kitabına uydurma modundan" başlıklı yazısı ile bir başka arazinin satışını gündeme taşıdı. İşte o yazı. Biliyorsunuz özel idareye ait iki değerli arazinin ihale ile satışı ve ardından Tokat Valisi Sayın Numan Hatipoğlu tarafından bu satışların iptali sürecini izledik. Satışı da, daha sonra iptalini de yazılarımda gündeme taşıyan, bunlardan dolayı tatsız hadiselere maruz kalan da benim. O araziyi alan 3 siyasiden biri eski AK Parti İl Başkan Yardımcısı Mehmet Kaya'ydı. Kaya aynı gün, başka bir ihalede, bahse konu yerden en az 3 kat daha değerli, başka bir yeri de almış. Şehrin en değerli konut ve ticaret lokasyonlarından olan, Yeşilırmak'ın hemen kenarında. Tokat-Amasya yolunun dibinde. Tokat'ın en meşhur AVM'si Nova'da, en prestijli oteli Dedeman ve diğer birçok önemli markanın yer aldığı koridordaki 3800 metrekare bir alanı, 9.700.000'e almış. Öncelikle ben Mehmet veya Zahmet denen birilerine kasıtlı mı yapıyorum bunu, bu ihaleleri neden gündeme taşıyorum? Bunda bir kasıt yok. Eğer bu araziyi Mehmet Kaya 9.700.000'e alıp 1 liraya başka birine satsa neden ucuza sattın diye yazmam. Bir fırıncı, bir müteahhide arazisini çok ucuza verse de yazmam. Burada satılan arazi özel idarenin, yani Tokat halkının tamamının. Yani kamunun. Hal böyle olunca bir gazetecinin mutlaka mercek altına alması gereken bir konu durumuna geliyor. Karşıyaka'nın üst bölümlerinde tahminen işaretlediğim, biraz daha sağı, biraz daha solu, biraz daha yukarısı olabilecek bölgedeki 5500 metrekare arazi 13 milyona ucuzsa, oradan en az, bakın altını çiziyorum, en az 3 kat daha değerli bir yerdeki yaklaşık 4000 metrekare arazi yaklaşık 10 milyona çok daha ucuz değil mi? 13 dönüm yerin şu anki imarı ile bu siyasiler aldıktan sonra değiştirilecek imarına dikkat çekiyor uzmanlar. Arazi bu siyasilerin eline geçince, buradaki imar revizyonları ile 40 daire sığacak yerin 100 daire sığacak hale dönüştürülebileceğinden bahsediliyor. Yine Tokat'ın en değerli, en popüler, en gözde lokasyonunda yer alan arazi için yapılacak bir imar değişikliği ile oranın da değerini katlayabileceği ortada.
Bu ihalelerden sonra özel idare yetkililerini aradığımda nedense hep durumu savunur gibi konuşmaları beni rahatsız ediyor. İhaleyi ilan ettik giren olmadı ne yapalım gibi veya 3 kişi girdi ihaleye ama fiyat yükseltmediler, ne yapalım gibi savunmalar. Kardeşim siz mecbur musunuz milletin malını elinizden çıkarmaya? Madem buraların değeri bir imar revizyonu ile 3-4 katına çıkabiliyor, öyleyse neden siz talep etmiyorsunuz belediyeden bu imar düzenlemesini? Neden halkın size emanet malını en yüksek fiyata satana kadar imar başta gerekli düzenlemelerin yapılmasını sağlamıyor? Maksimum rekabet ortamını oluşturmuyorsunuz. Tokat merkez ve her ilçesinden seçip gönderdiğimiz il genel meclis üyeleri ne yapıyor orada? Kendilerine emanet edilen yetim hakkı kamu mallarını da korumayacaklarsa, neye yarar bunlar? Çocuklarınızı, eşlerinizi özel idare ve diğer yerlerde işe yerleştirmek mi, komisyon karşılığı iş takipçiliği yapmak mı sizin göreviniz? Nerede ırmak yataklarından yasak olduğu halde kum alan, kum ocağı işletmecileri varsa? Nerede parke yapıp özel idareye satan varsa? Nerede komisyon peşinde koşan, kendime nasıl bir rant düşürürüm, yakınımı burada nasıl işe yerleştiririm diyen varsa il genel meclis üyesi. Aralarında dürüst var mıdır? Vardır muhtemelen. Ama il genel meclisinde dürüst ve adillerin sayısı hayli düşük demek ki. Ya da teslim olmuşlar. Vali Bey'in iptal ettiği Tokat-Niksar yolunda Yeşilırmak kenarındaki tam 185 bin metrekare yeri ihalede 8 milyona alanda bir il genel meclis üyesi zaten. Kardeşim aldı diyor. Yok bir de kendin girseydin ihaleye. Kardeşim kimin kendi malını kaça sattığı umurumda değil. Bir gazeteci olarak benim de, okuyucularımın da ilgisini çekmez. İki kere yazsam, aralarından biri çıkar, sana ne kardeşim, adamın malı kaça satar, satar. Sana mı soracak, der bozar beni. Ama konu kamu malı. O mal mülk, arazi arsa, fabrika hepimizin. Ben yazarsam değil, yazmazsam ayıp. Millette malına sahip çıkmazsa ayıp. Ki, seçimle İl Genel Meclisi üyesi seçilip, buradan para kazananların tüm bunlara sessiz kalması. Hatta tüm bunların içinde olması çok daha büyük ayıp. Ben iptal edilen ve henüz iptal edilmeyen iki yeri kamuoyunun önüne getiriyorum. Fiyat normalse, oranın en iyi fiyata satılması için gerekli rekabet ortamı ve imar başta diğer düzenlemeler sağlanmışsa, diyecek bir şeyim yok. İl Genel Meclis üyeleri ve Özel İdare Genel Sekreteri, oralar kendi malı olsa satar mıydı? Satsa bu fiyata mı verirdi, sorularını hem kendilerine soruyor, hem de insanlarımızın vicdanına havale ediyorum.
Neymiş, ihaleye giren olmamış. Neymiş, giren olmuş da artıran olmamış. Yeter yahu, çıkın artık şu bir şeyleri kitabına uydurma modundan. Minareyi götürmeden önce kılıfını hazırlama modundan. Kemal Vanlı.